Şöyle düşünün arkadaşlar, basit düşünün. Sen safi kötülük yapıyorsun diyelim. İçinde de seni uyaran bir vicdan var ama önemsiz buluyorsun, gereksiz buluyorsun. Ne bileyim mesela vicdanını sana zarar veren bir şey olarak görüyorsun. Bu cehaletten gelir istersen. Atom bombasını tasarlamış ol yani, bildiğin cahilsin, ağırmalsın yani. Çünkü Sokrat'ın mantığında arkadaşlar olay şudur. Bu evrendeki devir daimi düzeni fark edemeyen insan cahildir. Çünkü zaten cahil olmasa zaten bir şeylerin farkına varmaya başlardı. Hem kendini bilmiyordur o, hem de makroyu yani evreni bilmiyordur. O yüzden cahildir. Yoksa bu kitap okumakla, atomu parçalamakla ilgili bir şey değil yani. İşte görüyorsunuz işte Einstein defalarca kez özür diledi. Neye yaradı yani? Bu kadar aptalca şeyi nasıl yaptım dedi. Kendine kızdı. Şöyle yaptı, böyle yaptı. Ne oldu? Sözde Einstein çok zeki değil mi? Doğrudur da belki zekidir de. Sıçayım öyle zekaya. Einstein zeki olmasaydı, sıradan biri olsaydı veya trafik kazasında ölüp gitseydi keşke de <clears throat> buna sebep olmasaydı değil mi? Yani yüz binlerce insanın ahı var üzerinde artık. Bunu atamaz yani. Özür dilerim de bu iş olmuyor. Yani ne oldu? Zekisin. Ha ne oldu? Cahilin tekiymişsin. Hiç yaşamasan daha iyiydi. Mantıklı yani olay bu. Bir de anladığım kadarıyla siz cehaleti tek tip hale getiriyorsunuz. Cehalet tek tip bir şey değildir arkadaşlar. O bildiğiniz sokaktaki çomarlar var ya, hı, hı, hı. O aklınıza gelen cehalet bu. Halbuki bu tek tipleştirmedir cehaleti. Arkadaşlar cehaletin aslında büyük çoğunluğu şeytandan gelir. Çünkü şeytan nedir arkadaşlar? Kibirlidir. Değil mi? Yani bildiğini iddia eder. Şeytan bildiğini iddia ettiği için zaten kibire düşüyor. Kibir bir noktaya kadar insana zararı yok. Faydası da olur. Yani canlılara şey zararı yok. Sen bir şey hak ediyorsan tabii ki bunu şey yapabilirsin. Ama şeytanın kibiri de şeytan hak etmediği şeyi istiyor. Hak etmediğini talep ediyor. Hak etmediğini hak ettiğini iddia ediyor. İşte asıl sıkıntı, asıl kibir buradan geliyor. Bu da doğru bir şey değil şimdi. Sen şimdi yapacakların var, yapamayacakların var. Herkes kendini düşünsün. Sen kalkıp da kendini farklı bir şekilde yapamayacağın işi yapacak gibi insanları kandırırsan ne olur abi? Senin yaptığın şey. İşte kibir budur aslında. Tabii bunu da biz götümüzden anlıyoruz. Hiçbir kavramı doğru dürüst bilmediğimiz için. Yani şeytan boyundan büyük işe girdiği için ve bunu iddia ettiği için zaten şeytan oluyor mitlerde. Asıl temel mantık budur. Asıl cehalet de zaten buradan gelir. Çünkü eğer yeterince bilseydin, gerçekten bilseydin bu işi yapamayacağını da bilirdin. Anlatabildim mi? Sen bu işi yapamayacağını göremediğin için, daha kendini bilemediğin için zaten cahilsin. Yani yoksa Çok okuyan, çok gezen falan bir sürü cahil var işte. Asıl cehalet, asıl tehlikeli olan bunlar. Asıl şeytandan gelen bunlar. Sokaktaki halk, öyle anladın mı? Abuk subuk tipler, önemsiz tipler falan asıl hedef olmamalı. Çünkü onlar zaten hani masumane cahil hani. Hani tarafı belli değil onun. İyi tarafı da var, kötü tarafı da var. İyi tarafa da yönelilebilir, yöneltebilirsin ama öbürü öyle değil. Öbürü bildiğin şey yani. O yüzden ben zaten artık tartışmıyorum kimseyle. Gerek yok abi. Sağda solda yorum atan artık cevap bile vermiyorum. Çünkü herif mal, kibirli ve ağır cahil. Karşıma zaten gelemez. Çünkü gerçeğin karşısına çıkamaz. Şeytan Tanrı'nın karşısına çıkabilir mi? Öyle düşün mesela. Hani Tanrı'nın karşısına götü yer mi? Çünkü ne kadar cahil olursa olsun, ne kadar kibirli olursa olsun Tanrı'yı bilir o. Gerçeğin ne olduğunu bilir. Anlatabildim mi? <clears throat> Kendinin de şeytanlığını bilir. <clears throat> Yani bu işler biraz tuhaf, karışık işler ama anlaşılmayacak bir durum yok yani. Hani asıl budur. Öyle bir insan iki tane, üç tane üniversite okusun. Ne bileyim her türlü şeyden bahsetsin. Lafını yapabilsin, böyle papağanlık yapsın. Bu cahil değil demek değildir. Bu yanlış anlaşılıyor günümüzde. Yanlış biliniyor yani. Yani bakış açımız yanlış bizim. Komple paradigmamız yanlış her şeye. Biz ne kibrin ne olduğunu biliyoruz, ne cehaletin ne olduğunu biliyoruz, ne eğitimin ne olduğunu biliyoruz. Hiçbir şey yok yani. Her şeyi böyle mış gibi yaşıyoruz biz. Mış gibi. Yani bir ortaya böyle bir tanım atıyoruz. Ne anlıyorsak işte ondan sonra onu sosyal medyada böyle anladım basıyoruz onun reklamını. İşte viral yapıyoruz, şey yapıyoruz. Ondan sonra cehaletin adı o oluyor, kibrin adı bu oluyor, öbürünün adı şu oluyor. Her şey yalan oluyor ama gerçekte hani gerçekte bilmek isteyen de işte zaten buraya kaçıyor. Sosyal medyada tatmin olamıyor. Şurada burada tatmin olamıyor. Buraya kaçıyor doğal olarak. Türkçesi bu yani bu işin.